Selam. Sen burada mısın hala?
Şu sıra huzur bulduğum tek yer burası. Evde kalmak istemiyorum. Kimseyi görmek istemiyorum.
Özellikle de Ender'i galiba.
Evet.
Aranız düzeldi sanıyordum. Yine neler oldu Aylin? Anlatmak istersen dinlerim. Biliyorsun ben senin en yakın arkadaşınım.
Biliyorum Yasemin. Her zaman yanımda olduğun için teşekkür ederim.
Saçmalama Allah aşkına. Boşanırken senin de Ender'in de desteğini unutamam. Senin yaptıklarının yanında benimkinin lafı olmaz. Hadi anlat bakalım. Neler oluyor?
Ondan iğreniyorum Yasemin. Nefret ediyorum. Fakat ondan bir türlü kopamıyorum.
Anlamadım şimdi. Sana bu kadar acı çektiriyor. Aşık falan mısın sen hala kocana?
Yapma Yasemin.
O zaman? Bak canım, ben de kabus gibi bir evlilik yaşıyordum, biliyorum. Ama kocamdan ayrıldığımda kendi ayaklarımın üzerinde asla duramam diye de korkuyordum. Ne oldu? Boşandım ve şimdi özgürüm. Çok da mutluyum.
Ya ailem, annem kahrolur üzüntüsünden.
Aylin, başkalarını mutlu etmek adına seni mutsuz eden hiçbir şeyi sürdürme. Sana dost tavsiyesi.
Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Benden nefret ediyor.
Bu kadar aşkla bakan göz senden nefret edemez.
Ben onu yıllar önce kaybettiğim Ezo'mun yerine koydum. Eğer Aylin'i de kaybedersem...
Onu kaybetmeyeceksin.
Nereden biliyorsun?
Bende her kalbin anahtarı vardır. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Otur.
Kırıldı.
En kolay kırılan şeydir kalp. Bir kere kırıldı mı hiçbir zaman eski halini almaz.
Ama ya o kalp kırılmayı hak etmişse?
Hiçbiri kırılmayı hak etmez. Özellikle de aşkla yananlar. Bunu unutma Aylin. Aşık bir kalbi kırarsan o kalp yangınıyla seni de yakar.
O iyi mi?
<laughs> Onu iyi edecek şey yok bende. Onun ilacı ben değilim ki.
Eğer onu görürsen, yani gelirse...
Ben de bir emanetim vardı.
Allah'a ısmarladık Camcı Baba.
Güle güle kızım.
Bir küçük kız tanıdım masallara inanan. O benim olan tek şeydi. Ömrümdü. Ezom'du. Ben Ezo'nun yerine seni koydum Aylin.
İçerimde yangın yakılır of, küllerine cezve sokulur. İçerimde yangın yakılır of, küllerine cezve sokulur. Son bakışın aklıma takılır, aklıma takılır, aklıma.